Büyük İskender bir gün vezirlerini toplamış ve onlara ben öldüğümde cenaze merasimimi söylediğim gibi yapın demiş. Ülkemin dört bir yanından tebaamdan olan insanları çağırın. Cenazemin önünden askerlerim yürüsünler silahlarıyla. Cenazemin sağından alimler yürüsün kitaplarıyla. Cenazemin solundan zenginler yürüsün mallarıyla. Cenazemin arkasındaysa fakirler ve garipler yürüsünler gözyaşları ve duayla. Sağ elime bir altın küre verin, sol elimi ise boş bırakın ta ki mezara dek demiş. Vezirler Büyük İskender'in bu söyledikleri karşısında şaşırmışlar ve bunu bilse bilse Büyük İskender'in hocası Diyojen bilir demişler. Gidip sormuşlar Diyojen'e. Vezirleri dinleyen Diyojen, İskender'in ne kadar büyük olduğunu bir kez daha anladım demiş ve ilave etmiş. İskender şunu anlatmak istemiş. Cenazenin önünde yürüyen askerler ölümüne silahlarıyla dahi engel olamadılar. Cenazenin sağında yürüyen alimler ölümüne kitaplarıyla dahi engel olamadılar. Cenazenin solundan yürüyen zenginler ölümüne mallarıyla dahi engel olamadılar. Ve cenazenin arkasında yürüyen fakirler ve garipler ölümüne gözyaşı ve dualarıyla dahi engel olamadılar. Sağ elindeki altın küre ise bu dünyada sahip olabileceği her şeye sahip olduğunu, sol elinin boş olması ise dünyadan eli boş geldim, eli boş gidiyorum demektir.